Rus askerlerinin karşısına geçti ve saldırılar karşısındaki öfkesini korkusuzca haykırdı. Ukrayna'nın Henichesk kenti Rusya'nın saldırısında hedef oldu. Bölge halkı yaşadığı korku sonrası güvenli yerlere kaçmaya çalışırken Ukraynalı bir kadın kameralara takıldı. Bölgedeki Rus askerlerinin karşısına geçti ve Ukrayna'nın direnişinin sembolü olacak kelimeler döküldü ağzından.
Burası bizim topraklarımız. Buraya niye geldiniz? Bu ayçiçeği tohumlarını cebinize koyun. Sizi gömdüklerinde büyüyecek bunlar.
Bu konuşmanın anlamı yok, sonuç vermeyecek. Durumu daha da kötüye götürmeyin, gidin buradan.
Alın bu tohumları diyorum. Tohumları cebinize koyun.
Kadının bu tepkisi kısa sürede sosyal medyada binlerce kez paylaşıldı.